Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda da sizlere SPSS'te outlier'ları, yani aykırı değerleri, çok uç değerleri nasıl tespit edebileceğinizi ve nasıl silebileceğinizi anlatacağım. Bu ne işe yarıyor? Bu genel itibariyle şu işe yarar. Yani sizin veriniz normal dağılmıyordur ve ucundan kaçırıyorsunuzdur bu normal dağılımı. Bu outlier'ları, yani aykırı değerleri silerseniz büyük ihtimalle normal dağılacaktır veriniz. Güvenirlilik katsayınız düşüktür, yani Cronbach alfanız 0.70'in altındadır. 0.60 küsürlerdedir. Bu outlier'ları silerseniz büyük ihtimalle Cronbach alfanız yükselecektir. Faktör analizinizde faktörler çok net dağılmıyordur. Yine bu outlier'ları silerseniz belli bir netleşme sağlama şansınız olabilir. Tabi dediğim gibi çok çok büyük şeyler beklemeyin. Ancak ufak değişiklikler yaratabilir verinizde. Genel itibariyle silinmeli mi silinmemeli mi? Bence silinmemeli. Doğru olan silinmemesi. Çünkü outlier olması demek bu kişinin veriden çıkartılması bence yeterli bir sebebi değil. Ancak dediğim gibi ucundan kaçırıyorsunuzdur Cronbach alfayı ya da normallik varsayımını ya da faktörlerinizin daha net dağılması gerekiyordur ve siz hiçbir şey anlayamıyorsunuzdur o anki veri halinden. O zaman outlier'ları atabilirsiniz verinizden. Bunun için bir açıklama yapmanız gerekir mi? Evet, yapsanız doğru olabilir. Ancak hocaların sorun çıkartacak diyorsanız tezinizde yapmadan da geçebilirsiniz bence. Çok da büyük bir sıkıntı değil açıkçası. Outlier analizini nasıl yapıyorsunuz? Hemen çok basit bir şekilde yapabileceğiniz bir analiz bu. Graphs'e geliyorsunuz. Legacy Dialogs'a geliyorsunuz. Box Pilot'a geliyorsunuz. Burada Simple. Burada ise Summaries of Separate Variables seçeceksiniz arkadaşlar. Bu normalde Group of Cases'tadır. Siz bunu Summaries of Separate Variables'a diyorsunuz ve Define'a tıklıyorsunuz. Burada benimkilerin hepsi nominal gibi işaretlenmiş ama değil, normalde bunun hepsi string data. O yüzden bu işarete pek takılmayın. Diyelim ki Hedonic 2'yi atayım buraya. Yani buraya analiz etmek istediğiniz, outlier'ların analiz etmek istediğiniz itemları, ifadeleri atıyorsunuz. Bir de ne atalım? Ease of use 3 atalım. Burada herhangi işaretlemeniz gereken bir şey yok. OK tıkladığınızda karşınıza bir box pilot çıkacak. İşte burada bakın, şu gördüğünüz şeyler case number'lar, yani 127 demek. Şurada 127 nolu verimiz outlier'mış. Ne açıdan outlier ama onu da hemen bir değinelim. Bakın, evet, bu veri, yani bunu silebilirsiniz. Ama hangisi için? Tabi bu tüm veri için değil. Hedonic 2 ifadesi için bu 127 nolu veri diğerlerinden birazcık farklı bir yönelim sağlamış. Dolayısıyla onu silerseniz veriniz daha normale yaklaşacak demektir. Ve 204 nolu veri, 121 nolu veri. Ease of use 3, 3, 3 ya. <laughs> Ease of use 3 için ise, evet, keşke 3 nolu bir şey seçmeseymişim. 3 için ise bu 3 tane verimiz 287, 224 ve 296 nolu numaralı verilerimiz sıkıntılı veriler. Bu yapabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi outlier belirlemek için. Bir başka yöntem daha var ama birazcık data manipülasyonuna giriyor. Yani çok Tercih etmenizi doğru bulmayacağım bir yöntem. Ancak bu işler her zaman tercih işi değil bildiğiniz gibi. Bazen tezinizi bitirmeniz gerekiyor. O zaman ne yapacaksınız? Yapıyoruz, geçiyoruz işte her birimiz maalesef ki. Tabii böyle bir durumu makalenizde yapmanızı asla tavsiye etmiyorum. Anlaşılabilir mi anlaşılmaz ama yani hiçbir şekilde etik bir durum değil. Nedir bu? Bunda da şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şimdi diyelim bizim anket formumuzda 30 tane ifade olsun. Şimdi bu 30 ifademizi geliyoruz. İlk önce transform yapıyoruz. Bu hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Size uygun gelen ifadelerden de yapabilirsiniz. Outlier belirlemek için bunu liar diye yazalım. Ne diyelim mesela benim süreç tutumdan bir, tabii ilk önce şunu yapacağız. Compute variable'a geldim. Parantezimi açtım. İçine eğer anket formunuz 15-20 sorudan oluşuyorsa 15-20 sorunun hepsini atın. Bunun içine yaz cinsiyet falan atmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece Likert'le ölçtünüz. 5'li Likert, 7'li Likert, yani kesinlikle katılıyorum, katılmıyorum ifadelerin olduğu soruları atıyorsunuz. Eğer 10-15 ifadeden ibaretse hepsini atabilirsiniz. Eğer daha fazlaysa bence hepsini atmakla uğraşmayın. Yaklaşık 15-20 tane ifadeyi rastgele seçebilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil. Buraya atabilirsiniz. Şimdi ben alıyorum hedonik 1'i atıyorum. Hedonik 2'yi atayım. Hedonik 3'ü atıyorum. Hedonik 4'ü atıyorum. Hedonik 5'i de atıyorum. Süreç tutum 2 atayım. Atamadık. Şuraya gel bakalım. 2 atıyorum. Süreç tutum 4'ü atıyorum. Useful 4'ü de attım gitti. Bölme işlemi yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bölmeden de yapabilirsiniz bu dediğim yöntemi. OK diyorum. Şimdi bize bakın gördüğünüz gibi yeni bir sütun açmıştır en sonunda. Bu sütun işte bunların toplamının verdiği değerler. Bunu ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Descriptive istatistiğe geleceğim. Buradan Descriptive'e geliyorum. Buradan ilgili outlier, bu yeni oluşturduğum sütunu seçiyorum. Save Standardized Values as Variables diyorum. Yani bunlardan bir Z-score oluşturacak arkadaşlar. OK'ye tıkladım. Şimdi ilk önce görebilmek için şu hale bir getiriyorum. Sort ascending, yani bunu şeye göre sırala diyorum. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu Z değerini sırala diyorum. Bakın. Şimdi bu 3.12 kesinlikle silinmesi gereken bir değer. Büyük ihtimal bu adam 111 ya da 555 gibi sallayıp geçmiş bu ifadeleri. 2.90 yine çok yüksek. Ben yerinizde olsam 2.5'in üstündeki değerleri silerim. Büyük ihtimal bu adamlar bunu okumadan dan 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 diye işaretlemişler. Bunları silmeniz yararlı mı? Belli oranda sizi normalliğe yaklaştıracaktır. Güveninizi arttırmayabilir bunları silmek ancak normallik varsayımını sağlamanıza yardımcı olacaktır. Burada neleri sileceğiniz birazcık aslında size bağlı. Yani 2'nin üzerindeki verileri silebilirsiniz bence. Dediğim gibi yalnız bu çok doğru bir yaklaşım değil. Asıl doğru yaklaşım outliers'ı belirken bir önceki box plot verisinden silmekte. Ancak 2'nin üzerindekileri silerseniz veriniz birazcık daha normalliğe daha yaklaşacaktır. En altı inebilirsiniz.
En altta da bakın yine 3'ün üzerindekileri mutlaka silin. 2'nin üzerindekileri silip silmemek yine sizin kararınıza kalmış şeyler. Bu arada tabii ben bu veriyi buna göre sıraladım. Dolayısıyla silerken de yine yani buradan hızlıca silebilirsiniz. Daha sonra analizinizi bu veri üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu normallik varsayımınızı sağlamanıza yardımcı olacaktır. Bu Z skorlara göre silmek. Bu normalde YouTube'da bulabileceğiniz bir video olduğunu zannetmiyorum bu tür bir yöntemin. Genelde biz box plot'tan outlier'ları belirlemeye çalışıyoruz ya da Q-plot'lar sayesinde outlier'ları belirlemeye çalışıyoruz. Oradaki outlier'ları orada belirtilen yöntemle sildiğinizde makalenizde, tezinizde belirtebilirsiniz. Outlier'ı ben Q-plot'larıma, box plot'uma baktım ve SPSS'in önerisi doğrultusunda sildim diyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ancak bu dediğim yöntem ile silmeniz dediğim gibi çok doğru bir yöntem değil. Çünkü burada yaptığınız aslında sizin birazcık subjektif bir varsayım üzerinden gidiyorsunuz ve ben diyorum ki aslında burada şunu diyorum. Ben bütün verilerimi alıyorum. Belli sayıda rastgele seçtim itemlarımı, ifadelerimi ve bunları standartize bir değere çevirdim. Buradaki standartize değerler çok yüksekse bu aslında şu demek. Bu adam büyük ihtimalle 5, 5, 5, 6, 6, 6 deyip doldurup geçmiş. Ben bunları belirleyip siliyorum aslında verimden. Bir bakıma yaptığım bu. Ama yani bunların gerçekten okumadan böyle doldurduğunu söyleme şansımız var mı? Yok. Ancak benim varsayımım burada bu ve bundan dolayı normallikle ilgili sıkıntım varsa silme yoluna gidiyorum. Dediğim gibi tezlerinizde işe yarayabileceğini düşündüğüm bir yöntem. Umarım ki hızlı bir şekilde tezlerinizi bitirip kurtulursunuz. Ama makale yazacaksanız bu yönteme tabii ki başvurmuyorsunuz hiçbir şekilde. Makalelerimizi yazarken olabildiğince <laughs> dürüst bir şekilde etik değerlere uyarak yazmamız gerekiyor. Ki zaten yani eğer iyi bir hakemse, istatistikten çok anlıyorsa ve uğraşırsa sizinle şüphelenebileceği bazı noktalar var böyle bir silmenizde. Belli algılayabileceği noktalar var. Çünkü çok net bir veriniz olur. Bu kadar net bir veri de bizim aslında beklediğimiz şeyler değil. Dolayısıyla hakem şüphelenebilir ama ispatlayamaz tabii ki. İspatlaması çok zor bir şey. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Hepinize çalışmanızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.